Evet arkadaşlar, şu anda iki yüz liram var. Ve bakkaldan bu sahte parayla bakalım ne yapacak bakkal. Bununla tamamen bir şey alacağım. Şimdi bakkala gidiyoruz. Evet. Alo bakkalcım, şunu alabilir misin? Aldım da bu şey ee, neydi ya? Ee, şu anda sen bu parayı niye verdin bana? Bu sahte para. Dolandırıldım ben. Şu anda dolandırdın beni. Dolandırdın. Dolandırdın beni. Ma ya. Git şu paranı al git. Tamam be ya. Of ya. Arkadaşlar maalesef alamadık bir şey. Ama bir daha deneyeyim. Abi. Ne oldu? Yine beni kazıklayacağım mı be? Hey, beni kazıklama yine bak. Hmm. Yok abi ya. Şu şeyden alayım. Balonlardan. Hayır. Sahte para var elinde. Al şunu hadi ya. Hop. Alayım bir bakayım. E, yine örnektir diyor. Sen beni kandırdın mı? Yeter be ya. Beni dolandırma. İşim gücüm var be. Arkadaşlar alamadık. Bakkalcı amca da neymiş ya? Bıyıklı amcaymış. iki yüz örnek yani. Neyse görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu video iki yüz bin like gelirse gerçek bakkala gideceğim ve bu parayla bir şey almayı deneyeceğim. iki yüz bin like gelsin. Bir de iki yüz bin abone olursa da gerçek böyle Amerika'daki bakkallara gideceğim ve oradan böyle bunu söyleyeceğim. Bakalım ne yapacak bakkal. Ama gelirse yapacağım hepsini bunların. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.